Kim bu?
Murat. Demek kurşunlardan kurtuldu.
Ne demek kurşunlardan kurtuldu? Diğerleri kim?
Elimizdeki görüntü bu kadar. Onlar pek belli olmuyor ama önemli değil.
Ne yapıyorsun?
Yüz taramasını İstanbul'daki bütün güvenlik kameralarına gönderiyorum. Yakında buluruz.
İyi. Yakaladığımızda bir mesaj yollayalım. Bu akşam yaptıklarına karşılık.
Vallahi mı? 007'de durdu yani, öyle mi?
Anlatsan kimse inanmaz dedim, öyle düşün.
Ya ben de Hatem'in odasından öyle bir koşmuşum ki adam geldi odada beni görünce böyle yüzüme bakıyor. Şok oldu tabii adam.
Oo, afiyet olsun.
Eyvallah, gel.
Bu Murat bugün bir kebapçı keşfetti. Ben hayatımda böyle kebap ne yedim ne yedirdim.
Açıyorum ha.
Aç aç.
Bak şimdi aynı dilden konuşuyoruz, biliyor musun? Abla bunu ne yapacaksın biliyor musun? Bunu böyle dürüm yapacağım. Ben niye sarmıyorum değil mi? <laughs> Elimi değsem bir şey olur mu?
Yok yok yap.
Allah'ına koru. <laughs> Vereyim mi ben?
Derman bana yapmayacaksın.
Yapıyorum.
Özlemedin beni.
Çok özledim.
Tufancığım bana da bir tane verir misin?
Al abi.
Nasıl?
Şahane.
Vallahi ellerine sağlık.
Murat nerede?
O da şalgam alıp geliyor.
Siz bu güvenlik kayıtlarını sildiniz mi?
Gizli kalmamız lazım. Her operasyondan sonra bunu yapıyoruz.
Karşıdaki binanın kayıtlarını sildiniz mi?
Karşıdaki bina mı? Eyvah. Murat.
Hadi hayırlı işler.
Hatem Bey, adamı sıkıştırdık.
Bitirin işini.
Murat. Çatışma olmuş. Neredesin Murat? Neredesin? Bu akşam çok büyük bir başarısızlık yaşandı Hatem.
Karşımızdakilerin kim olduğunu bulacaksın. Teker teker bulacaksın. Ve onları sevdikleriyle birlikte, aileleriyle birlikte öldüreceksin ki bir daha kimse karşımıza çıkmaya cüret etmesin.